Merhabalar arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün waffle tarifiyle sizlerleyim. Kahvaltılarda, sahurlarda yapabileceğiniz, canımız hemen tatlı istediğini çok pratik tarif olan waffle tarifimizin hemen yapım aşamasına geçelim. Oda ısısında bekletilmiş 2 adet yumurtam, 2 yemek kaşığı toz şekerim, 1 su bardağı süt, 1,5 su bardağı un ekleyeceğim. Sıvı yağ yarım çay bardağı, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket de vanilya kullanacağım. Derin kaseme 2 adet oda ısısında bekletilmiş yumurtamı ekliyorum. Üzerinde 2 yemek kaşığı toz şekerimi de ekleyeceğim. Ve ben çırpma teli kullanacağım. Şu an sahura yaptığım için bu tarifi etrafı da rahatsız etmemek için mikseri kullanmayacağım. Mikserle tabii ki daha pratik olur arkadaşlar. Beyaz köpük kıvamına gelene kadar karıştıralım. Tabii benim bu işlem birazcık uzun sürebilir. Mikserle daha kısa sürede yapabiliriz. Yumurtamızı güzel pürüzsüz kıvam alana kadar, köpük olana kadar karıştıralım. 1 su bardağı sütümü ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağımı da ekleyeceğim. Tabii ki siz kişi sayısına göre malzeme listesini artırabilirsiniz. 1,5 su bardağı un ekliyorum. Malzeme ve un marka kalitesine göre bu miktar değişebilir. Ben de gerekirse un eklemesi yapacağım sonrasında. Kabartma tozu ve vanilyamı da ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Pürüzsüz bir güzel kek hamuru kıvamında hamur olana kadar karıştıracağız. Hamurumuz kek hamuru kıvamında olacak. Ne çok akışkan ne de çok koyu kıvam olması gerekiyor. Topak topak olmaması için güzelce karıştıralım. Mikserle tabii ki daha pratik olacağı için ben bir yemek kaşığı daha un ekleyeceğim. Birazcık kıvamı akışkan olmuş. Siz kıvamına göre ayarlayabilirsiniz un miktarını. Dediğim gibi kullandığımız yumurta büyüklüğüne göre de bu kıvam değişebilir. Unu her zaman ölçülü kullanalım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesi butonunu açmayı unutmayın. Hamurumu karıştırma işlemim artık son buldu. Hamur kıvamım bu olacak ve şimdi hamurum hazır. Ben de hemen oda ısısında bekletilmiş tereyağımı çok az fırçayı sürüyorum. Waffle'larımızın yapışmaması için tereyağla yağlarsak daha güzel olur. Alt tabanını ve üst tabanını mutlaka yağlayalım. Her seferinde hamurumuzu dökmeden önce yağlarsak daha güzel waffle'larımız yapışmadan pişer. Bu işlemi tost makinesinde de yapabilirsiniz. Tavada da yapabilirsiniz.
Hamurumu çok dökmüyorum. Çok dökersek taşma yapar. Yarım kepçeden birazcık fazla, tabii kepçe büyüklüğüne göre değişebilir. Ve şimdi hemen üzerini kapatıp pişmesini bekliyorum. Waffle'larım pişti. Hemen pişen waffle'larımı alıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu işlemi tost makinesinde de yapabilirsiniz. Tavada da yapabilirsiniz. Tekrar yağladığım waffle makinama hamuru hemen döküyorum. Ve tekrar üzerini kapatıp pişmesini bekliyorum. Pişen waffle'larımı aldım. Şimdi geri kalan hamurlarımı da aynı işlemimi hamurum bitene kadar devam ediyorum arkadaşlar. Yaklaşık 7 adet waffle çıkacak bu malzemelerle. Waffle'larım hazır arkadaşlar servise. Arzuya göre üzerine krema, çikolata sürebilirsiniz. Meyvelerle süsleyebilirsiniz. Tamamen siz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Waffle'larım yumuşacık oldu. Ertesi güne bile hala aynı yumuşaklığını koruyabilecek bu tarifle sizler de deneyebilirsiniz. Çok pratik bir tarif. Ben üzerine çocuklarımın isteği üzerine çikolata sürecekleri için başka meyve falan süslemesi yapmayacağım. Sizler arzuya göre üstüne istediğiniz süslemelerle süsleyip o şekilde afiyetle yiyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.